Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tavuklarımıza doğal antibiyotik uyguluyoruz. Bakın burada baharatlarım var. Tabağı hazırladım. Şimdi ekmeklerle buluşturacağım onu. Ne var şimdi? Karabiber, pul biber, zencefil, zerdeçal. Ondan sonra ee, kekik, tarçın. Böyle bir karışım yaptım. Ee, şimdi bunları ekmeklerle buluşturuyoruz. Tabii bunu sulu bir karışım hazırlıyorum yani. Ekmeklerin içerisine iyice o baharatlar sirayet etsin diye. Yani biz bir seneden fazladır bu şekilde uyguluyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Çok şükür hayvanlarımızın sağlığı da yerinde. Ee, zaman zaman arada bu şekilde ekmekle beraber vermek gerekiyor. Biz de yapıyoruz bu karışımı. Tüm tavuklarımıza uyguluyoruz ek vitaminle beraber. Şimdi bu karışımı sulu bir şekilde döküyorum bir tepsiye. Hem suyunu içiyorlar hem ekmeklerini yemiş oluyorlar. Ee, böylelikle daha iyi istediğim şeyi elde etmiş oluyorum. Tabii bunu tavuklara aç uygularsanız daha iyi olur arkadaşlar. Hepsini bitirmiş olurlar. İnşallah faydalı olmuştur.